Tokyo'da olimpiyatlar başladı. Voleybol milli takımımız son olimpiyat şampiyonu Çin'i üç sıfır yendi. Buraya kadar müthiş, şahane. Maç sonunda İzmir Marşı çalmaya başlıyor. Maçı canlı yayınla, yayınlayan T R T Spor birden yayını kesiyor. Sosyal medyada bununla ilgili, bununla ilgili tartışmalar başlıyor. T R T yayını bilerek mi kesti? Açıkçası bilerek kesmedi diyemiyorum. Çünkü yirmi yıllık AK Parti iktidarı döneminde belirgin şekilde, bariz şekilde bir Atatürk nefreti ortada. Hayır mı? Atatürk, Atatürk ismini taşıyan statlar, spor salonları yıkıldı. Mesela Bursa'da Atatürk Spor Salonu vardı. Atatürk Kapalı Yüzme Havuzu vardı. Atatürk Stadı varsı, vardı, yıkıldı. Yerlerine Millet Bahçesi yapıldı. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti, bu cumhuriyetin kurucu unsuru tartışmasız bu ülkenin doğmasında küllerinden Osmanlı yıkılmış bir imparatorluğunun küllerinden kurulmasına öncülük etmiş, liderlik etmiş bir isim Mustafa Kemal Atatürk ve buna karşı kendi halkında bir nefret, bir öfke var. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey göremezsiniz arkadaşlar. Türkiye'de birileri hala Atatürk'ü anlamak istemiyor, anlamıyor, nefret ediyor. Bakın nefret ediyor, nefret dili kullanıyor artık. Biliyorsunuz neler oldu bugüne kadar. T C tabelaları kaldırıldı, daha neler neler. Ve iki ay yaş meselesi var bir de biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başbakan olduğu yıllarda dile, dillendirmişti. İki ay yaşın yaptığı anayasa ya da işte bir şeyler, bununla ilgili bir takım sözler söylemişti. Ve bugün geldiğimiz son nokta, belki de bardağı taşıran son damla mı? Aslında bardak çoktan taştı da İzmir Marşı'nı birileri, o İzmir Marşı'ndaki cümleler rahatsızlık yaratıyor birilerine ve T R T, Türkiye Radyo Televizyonu, T R T Spor yayını kesiyor arkadaşlar. Kimin marşını kesiyor? Atatürk'ün, Atatürk'le ilgili sözler içeren bir marşı yayınlamıyor. Bundan hicap duyuyor, rahatsızlık duyuyor. Kim? T R T. Bizim vergilerimizle finanse edilen, halkın, devletin kanalı, devletin televizyonu bir siyasi partinin kontrolünde, bir siyasi partinin yayın organı olmuş vaziyette. Diyeceksiniz ki AK Parti'nin yayın organı olmayan kanal mı kaldı? iki, üç, beş, belki beş bile değil, iki üç kanal dışında. Ama T R T, Türkiye Radyo Televizyonu'nun bir kanalı. Biliyorsunuz bu aynı zamanda bu T R T vakti zamanında, yani vakti zamanında derken çok da eski değil, bir terör örgütünün elebaşısının kardeşini röportaja çıkarmıştı. Bir teröriste çıkarmıştı. Ama bu T-, bu T R T Atatürk'le ilgili bir marşı, Atatürk'ün ismi geçen bir marşı çalmaktan imtina ediyor ve çalmıyor ve rahatsızlık duyuyor. O sırada yayını kesiyor. Açıkçası kadınlarımızın elde ettiği üç sıfırlık galibiyetin coşkusunu bile kutlayamıyor insan. Bunu bile insanın boğazına tıkıyorlar, sevindirmiyorlar. Ya arkadaş, İzmir Marşı'ndan niye rahatsız olursunuz ki? Neden? Neden? Bunun açıklaması var mı? Yok. Aslında var. Nefret ediyorlar. Atatürk'le ilgili, Cumhuriyet'le ilgili her türlü nefretlerini artık çekinmeden alenen gözler önüne, gözler önüne seriyorlar ve bugün geldiğimiz noktada yirmi yıllık AK Parti'nin bugün geldiği durumda nefretler artık ayyuka çıkmış vaziyette. Ellerinde olsa, imkan bulsalar Atatürk Anıtkabir'i de yıkacaklar. Atatürk'le ilgili ne kadar, ne kadar unsur varsa hepsini ortadan kaldıracaklar. Neye benzeyecek o zaman ülke? E anlamadınız mı hala? Taliban'la aynı fikirde olduklarını itiraf etmedi mi birkaç gün önce Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan? Taliban zihniyeti. Hani bazen söylüyorum ya, önümüz karanlık, hatta kan karanlık. Ülke kötüye gidiyor. İnsanlarımız artık umutlarını kesmiş vaziyette. Ve sosyal medyada yazılanlar, paylaşanlar, paylaşılanları görüyor, görüyoruz ve ister istemez bu endişemiz katlanarak artıyor. iki bin yirmi üçte seçimler olacak. Belki de erken seçim olacak. Ve bu bir fırsat arkadaşlar. Ya Türkiye kazanacak ya da onlar. Ya onlar kazanacak ya da Türkiye kaybedecek. Ne dersiniz?